Komutanım.
Heh, geldiniz mi fantastik ikili? Ha?
Bize emretmişsiniz komutanım.
Evet Üçköy, size emrettim. Zorunuza mı gitti? Şimdi babalar beni iyi dinleyin. Bu yaşlı adam bütün yaşlılar gibi yemekten sonra çay içmek ister. Siz ikiniz de bu yaşlı deve... Öteki neydi Üsteğmen'im?
Yarma komutanım.
Ha, yarmaya çay yapacaksınız.
Çay?
Çay biçer döver, çay.
Ee, komutanım yapalım da şimdi burada çayı nasıl yapacağız?
Evet, şimdi burada çay yapacaksınız. Siz sırtınızdaki çantada malzeme taşımıyor musunuz? Ha? Ne taşıyorsunuz? Ayna tarak, çakı çakmak, katkılı katara, işte mecmua.
Mecmua mı dedi o?
Hmm, Haydar Yüzbaşı bin dokuz yüz yetmişlerde yaşıyor ya, o yüzden.
Şimdi üç köy biçer döver beni iyi dinleyin. İyi çay özen ister. İyi çayın içine sevgi katacaksınız. Dikkat katacaksınız. Bir de ben öyle her çayı içmem. Hadi bakalım.
Emredersiniz, Emredersiniz komutanım.
Duymadım.
Emredersiniz, Emredersiniz komutanım.
Heh, hadi çabuk. Babalar bir şey söyleyeyim mi? Yani beş kere su yemiş haşlama şey olsa da içerim şimdi ama bunlara kitleyesim var, doyamıyorum.
Bu çocukların senin elinden çekeceği var anlaşıldı.
Var var var. Ben onlara soracağım. Deve neymiş? Yaşlı neymiş? Nasıl yarılırmış? Yarma nasıl olurmuş? Hepsini soracağım.